Lan şimdi işim bitti senin. Yok lan sana ermiş. Direkt geberttim adamı ya. Çok iyi lan bu. Lan şimdi ulti modu açacağım. Hadi sıkıysa buna da karşı koy. De size. Olabildiğince küçülttüm. Şimdi size bas. Kendime büyüteceğim. Vaa, şimdi işim bitti lan. Malka basıp yürüyeceğim. İyi. Biraz doğru düzgün yürüyeyim ya. Hadi bakalım. Geliyoruz. E bu direkt bunu da çok yaptı. Niye? Ayaz başka bir şey geliyor sanırım.
Bak kaç para istiyorlar. Sen o makineyi bir üstüne al.
Kaç para istiyor?
Biliyorum.
290 lira.
E sen kaç aldın aşkım?
Kafamızı seviyorlar.
340'a mı aldın? Ona bizim mutfağın yeri yetmeyecek. Erkan da küçücük ya mutfağı.
Biliyorum.
Bir küçücük mutfak be. Ya hani yeniden buyuracağız. Küçücük ama Levent'in nenesi sormuş. Sadece 1,5 metre bu kadar bir yer.
Ya.
Aynı kalite, aynı malzemeden, her şey aynı malzemeden.
Ama bizim mutfaktan mı? Aynı adamlar ama ya.
Ya aynı adamlara.
Ya.
1100 lef mi 1200 lef mi ne çekmişler.
E işte.
1,5 metre sadece.
Bizim aldı ya. 1,5 metre değil.
Biliyorum kafamız güzel.
O kadar bir şey.
Biliyorum. Kanka Efe sen çekil.
Levent'in nenesinin aşağı yaptı Sormuş hani şey.
Abim ben çekiliyor. Şimdi top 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 yes yes. Oğlum sen robotsun ya. Skibidi tuvalet değilsin. Niye skibidi şarkısı söylüyorsun? Abi ben kaçay bum bum. Yanlışlıkla oldu. Bu sayılmıyor. Cum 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 cum. Cum, cum. Dur dur dur. Ah. Lan şimdi bacağımda kontrol edip yok edeceğim lan sen.
Yunan'dan mı geçiyor aşkım?
Allah'ım.
Sana kaç kere diyeceğim bana mermi işlemez. Biliyorum. Ah. Tankım da amma güçlü ha. Ben tanktan iniyor. Tank imha moduna geçti. Hadi bakalım. Tank birazdan imha modunu tepten aktif edeceğim.
Haplarını içmedim anne.
Durala. Durala.
Annem ya.
Anne dur sus, video çekiyor. Durala. Oo. Efe kanki benim şu şeyleri çeksene. Normal mi sıkmıyor. Kanki ben iyi olmak. Ben oturmak. Bu neymiş lan? Minyon şapkası. Bu niye benim kafaya olmuyor? Şimdi de olmuyor. Ya bu nedir la? Hedef algılandı. Hedef algılandı. Oyunda kötü karakterdim. Gene bir oyundayız. Hepimiz bir oyun. Yani hayat bir oyun. Boş boş konuştuğum videolar part 1. Yeah. Geç bu 25. Aboneye özel video. Şimdi işini bitireceğim seni. Yok lan sana işmiş. Oh, özel gücünü kullandı. Hatırladı. Bu da benim özel güçtü. Tamam oğlum, ben sizin taraftanım artık. Kanka sen ta benim çektiğim bir tane videoda ölmemiş miydin?
Anam bana bir şey yapamam.
Yok kanka, ben Ayaz'ın çektiği videoda ölmüştüm. Ayaz beni de seslendiriyor. Yani adım Efe. <laughs> Kardeş ben kaçar. Uy bum bu. Neyse ben kaçar. Kaçar. Adam ulti attı la.